Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu girişi söz veriyorum ki değiştireceğim. Aslında bu bana ait bir giriş oldu zaten. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Zaten aylardır, videolardır bu girişi yapıyorum. Bence alışmış olmanız gerekiyordu. Ama hala yorumlarda şikayetler görüyorum. Ama yapacak bir şey yok. Her insanın kendi videosuna girişi farklıdır. Bugünkü videomuz başlıktan da gördüğünüz gibi Instagram fan sayfalarına bakıyorum. Instagram'ı çok aktif olarak kullanmaya çalışıyorum. Çok böyle aralıklı zamanlar geçirmeden fotoğraflar atıyorum. Yani bayağı bir aktifim. Takipçilerim böyle sayfalar açıp güzel güzel editler, montajlar yapıp güzel fotoğraflar paylaşıyor. Ama şu durumdan şikayetçilermiş. Zannediyorlar ki benim onların yaptığı fotoğrafları, videoların hiçbirini görmediğimi düşünüyorlar. Halbuki yanılıyorsunuz. Hepsini görüyorum. Sadece mesela bende şu var. Onu görüyorum, beğeniyorum. Ondan sonra diyorum ki ay diyorum, diğerleri ne olacak diyorum. Başlıyorum hepsini tık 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 beğenmeye. Bu sefer gözden kaçırdıklarım da oluyor. Çünkü ne siz duruyorsunuz ne ben duruyorum. Böylece siz benden daha aktifsiniz aslında. Yani ben, asıl ben sizin hızınıza yetişemiyorum. Kabul ediyorum. Neyse. Yani diyeceğim o ki artık bu isyanlara bir dur demenin vakti geldiğini düşündüm ve bu videoyu çekiyorum. Elimi niye böyle yapıyorum ya? Neyse. <laughs> Azra da arkada. Oh, yap ödevlerini. Oh canıma değsin. <laughs> Bakıyor. Yapsana ödevlerini. Azra birinci sınıfa başladı ve hayat onu şu an çok zorluyor. Neyse. İsyanları durduracağım bu videoda. Evet. Sizin yaptığınız fotoğrafları inceliyorum. Yemin ederim Evren benim video çekmemi istemiyor. Ya nasıl bu kadar ses gelebilir ya? Buradan yan komşuma sesleniyorum. Allah aşkına ben video çekerken ne olursunuz böyle bağıra bağıra konuşmayın aile içinde. Lütfen artık, lütfen. Utanmayıp yüzsüzlük yapıp şikayet bile ettim. Tükürdüm sanırım, neyse çaktırmayın. Şikayet bile ettim. Ona rağmen hala ses yapıyorlar. Artık yeter bak, buradan size sesleniyorum. Saygıdeğer komşularım. Videolarımı izleyip beni tanıyıp tanımadığınızı hiçbir fikrim yok. Çünkü hiçbir şekilde karşılaşmıyoruz sizinle. Lütfen. Komşu komşunun külüne muhtaçtır deyip bu güzel konuyu burada <laughs> bitiriyorum. Aslında eğlenceli oluyor. Neyse, konunun çok dışına çıktık. Geri dönüyorum. Curly kendi adına paylaşıyor ama paylaşımların çok hoşuma gidiyor. Curly Karahan. Evet, iki yüz yedi takipçisi var. Yani bayağı Curly kendini paylaşıyor aslında. Burada da iki ayakta duruyorum diye paylaşmışsın. Evet, iki ayak üstünde yürütmeyi öğretiyorum. Ama bunu sürprizli bir şekilde size göstereceğim. Böyle editler yapıyorsunuz ama bence çok romantik bak. Bu yaptıklarınızı çok beğeniyorum. Sanki ilk baktığım gözlerdi gözlerin. Duyduğum en güzel şarkı sensin. Valla bayağı güzel şeyler. Yani Evet, benim fotoğraflarım. Güzel. Tabii güzel fotoğrafların yanında bir de beni ifşalıyorsunuz. Onu da görmüyor değilim. Şu ağza bakın. Şimdi bu ağzı ben tekrar yapmak istesem, hatta telefona bakıyorken oldu mu acaba? Tekrar aynısını yapabildim mi ki? Böyle ifşalarımı yakalamak yerine daha güzel ifşalarımı yakalasanız keşke, ama olsun. Anımı yakaladım. Evet, baya baya anı yakalamışsın. Mesela e, benim yüzüme alıp Enes'in kafasına, Enes'in yüzüne alıp benim kafama falan yapıyorsunuz. Bunu da çok seviyorum. Özellikle şu fotoğrafta. Yani keşke Enes'in daha mutlu olduğu bir yüz olsaydı en azından, ama olsun, bu da güzel. Aşırı derecede komik caps'ler yapıyorsunuz. Mesela bu okuldaki tiki öğrenci tipi. Gerçekten okulunuzda böyle tiki öğrenciler var mı diyeceğim ama ben tiki değilim yani. Sadece diye çıkmış. O ayrı bir konu. Bir de öyle sayfa isimleri, hesap isimleri buluyorsunuz ki mesela Başak'ın uzaylısı. Bunu neye bağlayarak böyle, nasıl ilişkiler kurarak bu isimleri buluyorsunuz? Lütfen yorumlara yazar mısınız? Sayfa sahipleri, size sesleniyorum. Fotoğraftaki bakışlar. Allah aşkına Azra'nın bakışı hadi neyse de benim bakışım ne ya? Azra bak gayet kibar bir şekilde yemiş. Ben gerçekten böyle kendimi kaybediyor muyum videolarda? Geçen günde story atmıştım. Bu sakızlarda çıkan o güzel notlar oluyor ya, ben onları biriktiriyorum aslında. Hayatı daima iyi tarafından görmektir. Aşk. Ve Enes'le benim kafamı buraya yapıştırmışsın. Vallahi helal olsun. Tabii o kadar güzel editlerin yanında bazen böyle garip editler de yapabiliyorsunuz. Şu gözlerim aslında korkutucu bir edit olmuş. Niye saçlarım yeşil mesela? Keşke siyah olsa daha böyle korkutucu olurdu. Instagram trendlerini denediğim bu videomda biraz kaşlarım fail olmuş olabilir ama hayatlar hayaller gerçekten aynı o şekilde ya. Olmamıştı. Bir de nedense bunlardan yapasım geldi deyip beni bu hangi çizgi film karakter... Niloya bu değil mi? Niloya. Niloya, Niloya. Güzel olmuş, beğendim. Bu Enes'in işiydi. Challenge videosunda bunu paylaşmıştık ama Allah aşkına bu tip ne ya? Bu tip ne? Ne kadar böyle benden iğrendiyse güzelleştirmeye çalışmak için böyle kafamı kenara çiçek falan koymuş bir de. Ama ben de o gıdık ve o bakış ve o yanaklar, o tip olduktan sonra sen istersen buraya bütün şeyleri yapıştır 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 yine de olmaz. Gören melek yaptı sanar, ne güzel yapmışım. Gözlerim nerede? Korkutucu. Gözlerim yok çünkü. Evet, bunu da sevdim aslında. Farklı videolardan bizim ekran görüntülerimizi alıp beğendim. Bunu da beğendim. Ama itiraf etmem gerekirse beni en çok mutlu eden ve gördüğüm zaman böyle sadece baka kaldığım editler genellikle işte bunlar oluyor. Murat Boz'la yaptığınız şeyler çok hoşuma gidiyor.
Sonuçta Murat Boz yani. Kimin hoşuna gitmez? Diğeri de Sude ile Berk böyle Sude gayet kibar bir şekilde yerken altta benim böyle parmaklarımla cipsleri boğazıma doğru ilerlettiğim o an, o görüntü işte beni benden aldı. Ya dördünüz de çok ponçiksiniz demişsin. Ama ben bilmiyorum, çok fena çıkmışım yani burada. Genelde bu hep böyle ifşa olmuş. Burada Azra'ya çok güldüm. Sonunda Azra'nın ifşasını yakalamışsınız yani. Azra yapma kızım, gözün öyle kalacak. Azra'nın da göz yani tövbe yarabbim, Azra kendinden geçmiş. Bir de bu yaptıklarınız da çok güzel. Mesela ilkinde bir, bir mesajsa böyle. İkincisi böyle, ikincide çok fazla mesaj gelmiş, gülmeye başlamış. Mimik kraliçesi misin nesin bayan yazmışsın. Altına da bir G T yazmış. Ya bu yorumlara çok gülüyorum. Benim artık son zamanlarda bir de Instagram fotoğraflarımın altına iş ilanları, G T'ciler, kalıcı takipçiler, işte ne bileyim duyuru yapanlar, kanalının reklamını yapanlar. Resmen pazarlama yerine döndü benim fotoğraflarımın altı. Gönül ister ki benimle ilgili yorumlar yapın ama olsun. Herkes yani artık halka resmen tamamen açtım böyle yorumlara. İsteyen istediği yorumu yapıyor. Ne yapayım? Hangi birini engelleyeyim? Özellikle G T'ciler. Yeter! Huri güzel yapmıştı, hatırladım bak ismini. Bu fotoğrafı paylaşmıştım. Ardından iki gün sonra bunu yapmış. Çok güzel olmuş. Çok farklı olmuş. Ellerine sağlık. Bunu herhalde herkese yapıldı. Bana da yapılmış. Ama yani ben bence uy ben bence. Bence buna uymamışım. Çok özür diliyorum ama olmamış yani. Ne bileyim. Aslında Aleyna Karahan. Başak Tilki. Evet bak bu açıklamayı gördükten sonra olmuş diyorum. Orada Başak Tilki yazmasa asla kabul etmeyecektim ama Başak Tilki yazdığın için tamam kabul ediyorum. Şaka şaka, çok güzel olmuş. Sanırım YouTube'da böyle en çok bir şeyler yiyen, sürekli bu şekilde fotoğraflarla güzel anılar bırakan herhalde bir tek ben varım. Niye sürekli böyle tıkınma peşindeyim anlamıyorum. Tıkınmayı sevdiğim için olabilir. Bak bu da yine, bu da çok güzel olmuş. Başak Karahan abone olsam bari. Olmadı. Abone olsam bari. Burada da saçlarımı boyatırken böyle yine kendimden bir geçmiş vaziyette yakalamışsın. Ama güzel olmuş bu. Bunu beğendim. Aslında hepsini beğeniyorum. Merve Özkaynak'la beraber çektiğimiz bir videodan bir caps gelmiş. Aa, teessüf ederim. Çok ayıp ama. Bu tiple gerçekten de tam o mimiği yakalamışsın. Güzel yerde ekran görüntüsü almışsın. Bak bu da çok komik bir caps. Sabahları ben. Yani gerçekten sabahları böyle olduğunu düşünmüyorum. En azından benim kadar kötü değilsindir sabahları. Gözün böyle oluyor ama normalde. Yani gözünü bu kadar açabiliyorsan yine şanslısın. Gözünü bu kadar açamayanlar da var. Bir susar mısın bakışı. Gerçekten de evet, bir susar mısın? Mesela ben de bir susar mısın artık diye bunu kastetmeye çalıştığım insanlara Böyle bakıyorum. Bak bu çok tatlı olmuş. Giriş, gelişme, sonuç. Sonuç güzele bağlanmış. Giriş de fena değil. Gelişme de yani işte. Bence diğerlerine göre çok güzel ama o ayıcığımın kafasını böyle kırmızı halka içine almışsın da biliyorum bunun sırrını. Bunu yapınca herhalde keşfete düşüyormuşsunuz. Öyle diyorsunuz. Bilmiyorum ama keşfette de gerçekten böyle fotoğraflar oluyor. O yüzden yaptığınız güzel, zekice, bak beğendim bundan. Bu da çok güzel ama bunun sıralamasını karıştırmışsın. iPhone dört, iPhone beş, iPhone altı, iPhone yedi değil. E, tam tersi olacaktı. iPhone dört, iPhone beş, iPhone altı, iPhone yedi gibi olacaktı. Ama ben çok zeki bir insan olduğum için senin ne yapmak istediğini tabii ki de anladım. Meraklılar burada mı deyip kankam sakın arkana bakma dediğinde ben. Ya gerçekten de öyle ya. Hep böyle işte çaktırmadan baksana diyor, ben böyle direkt eğilip ya da böyle hep böyleyim ben de, yani hiç farkımız yok, emin olun. Bu fotoğrafın benimle bir alakası yok ama yine de bunu çok hoşuma gittiği için paylaşmak istiyorum. Bu fotoğrafın benimle hiçbir alakası yok ama yine de çok hoşuma gittiği için ve çok güldüğüm için paylaşmak istiyorum. Enes Batur. Üzgünüm. Bu fotoğrafı görürken içim biraz kan ağladı. Yani en azından sakalların olmayabilirdi. Ama o gülüşün, o bakışın ve o kaşların ki o saç uyumun beni benden alıyor. Şuna bak. Allah! Ama bunu sevdim. Daha çok yapın böyle Enes. Daha çok yapın. Ben gülüp gülüp dalga geçiyorum Enes'le. Sen bunu sınavdan beklemediğim notu alınca ben yazmışsın. Ben o ben bu editi bu editi ben yapıyor olsam buna yazardım ki karşımdaki insanın yalanlarını dinlerken ben. Böyle bakmışım sanırım, evet. Daha çok gıdığım çıkmış ama orada kameranın açısını yanlış koyduğum için öyle çok gıdıklı çıkmışım. Bakın normalde artık gıdığım yok. Akşamları yemek yemiyorum, o yüzden yok. Evet, bu videomuz da böyleydi. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir ve şu an belki bu videoyu izlerken e, ya da sizden işte Başak Karahan kanalından yeni video diye bir bildirim geldiği zaman belki biraz şaşırdınız ama geçtiğimiz cumartesi günü video atamadığım için salı ve perşembe ve cumartesi videolarda gelmeye devam edecek. Perşembe de video gelecek. Cumartesi zaten video günümüz. Gördüğünüz gibi gerçekten hepsine bakıyorum. Enes'le bir fotoğrafımızı yan yana koyup bir şey yapıyorsunuz. Onu direkt Enes'e falan gönderiyorum. Aa bak ne güzel olmuş diye. Ben bunların hepsini görüyorum. Sadece böyle işte haksızlık olmasın diye birini beğenip birini beğenmemezlik yapmıyorum tabii ki de. Ve bunları gördükçe de zaten çok mutlu oluyorum. Çok uğraşıyorsunuz, emek veriyorsunuz. O yüzden de teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.